Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu İddaa Tahmin ve Analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. on üç Mayıs Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Sizler için tam dokuz tane mücadele seçtim. Tabii ki maçlarımız bu kadar değil. Bunların dışında da İddaabilir mobil uygulamamıza veya WhatsApp grubumuza ayırdığımız maçlar da var. Malumunuz en az yirmi otuz maçla ilgili kuponlar yapıyoruz ama sizlere de son dönemde önerdiğimiz maçlarla ve kuponlarla gayet iyi gittiğimiz için kazanmaya alıştık diye başlık attık. Biliyorsunuz en son geçen pazar videomuzda dört tane kupon önermiştim sizlere. üç kupon başarılı olmuştu. Gayet güzel kazanmıştık. Hafta içi de dokuz, on, on bir Mayıs'ta da tam altı tane maçtan üç tane yine kupon önerim olmuştu. iki tanesi kazandı. Yine kârda bitirmiş olduk. Yine kazanmış olduk sevgili dostlar. Menderes Kahraman, hoş geldin kardeşim. Evet. Bizimle ilgili bütün linkleri şu an chat bölümünde yönetmenim paylaşıyor sevgili dostlar. Öncelikle ücretsiz Telegram kanalımız var. Chat bölümünde tıklayıp gelebilirsiniz. Bu videolarımız üç yüz elli beğeniyi geçtikten sonra ki son iki programda özellikle muhteşem kazançlarla gittiğimiz halde hala üç yüz elli beğeniyi geçiremiyorsunuz. Ben de üzülüyorum açıkçası ve Telegram kanalımızdan sizlere maç tavsiyesinde bulunamıyorum. Onun dışında dediğim gibi beğenilerinizi bekliyoruz. üç yüz elli beğeniyi hak ettiğimizi düşünüyoruz en azından son zamanlardaki başarılı gidişatımızdan dolayı. Tabii ki şansımızın yardımıyla diyelim. Şans olmazsa olmuyor çünkü ne goller ne goller kaçıyor. Bazen şansımıza işte Juventus Sevilla maçında alt demişiz, şansa geldi. Milan Inter'e iki üç gol demişiz. iki tane direkten dönen var. Belki beş altı gol olacak maç iki üç golde kalıyor gibi. Şans faktörü her zaman önemli. Onun dışında uygulamamızı, İddaabilir mobil uygulamamızda tek ödemeyle üç editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Google Play'den ve Apple Store'dan indirebileceğiniz linkler yine chat bölümünde paylaşılıyor sevgili dostlar. Onu da <clears throat> üç aylık ya da altı aylık satın aldığınız zaman özellikle günlüğü mecazen değil gerçek anlamda sudan ucuza denk geliyor ve tek ödemeyle üç editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Yazında yine İsviçre olsun, Norveç olsun, Brezilya olsun yazında devam eden liglerden kuponlarımız oluyor sevgili dostlar. Tabii ki kazandırma garantimiz yok. Sadece kuponlarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yönetmenim ekrana getiriyor işte hafta içi performansımız ve hemen ekrana getirsin. Uygulamada tutan yatan kuponlarımız, WhatsApp'ımızda önerdiğim kuponlar filan hepsini ekrana getiriyor şimdi yönetmen. Tek tek durdurup durdurup bakabilirsiniz yatanımızla tutanımızla. WhatsApp için de kasası biraz daha yüksek olanlar için ve ekstra maç isteyenler ve canlı tavsiyesi isteyenler için yine Ee, ekranda da yazar şimdi görürsünüz ve chat bölümünde de var. iddaabilirim et gmail nokta com iki D ve iki A ile bu mail adresine WhatsApp grubu ile ilgili şartları öğrenebilir miyim diye yazdığınız zaman sizlere şartları gönderiyorum. Kafanıza yatarsa gelebilirsiniz. Bu üçünün hiçbirinin birbiriyle alakası yok. Onu söyleyeyim. Telegram ayrı, işte uygulamamız ayrı, WhatsApp grubumuz ayrı. Bunların hepsinin farkını öğrenebilmek için de dokuz dakikalık bir tanıtım videomuz var. Onu da yönetmenim şu anda not alır ve kartlara koyar. Video bittikten sonra şu videoyu izlerseniz dokuz dakikada hepsinin farkını anlayabilirsiniz. Katıl butonunda ne var, uygulamada ne var, WhatsApp grubunda ne var, dokuz dakikada anlattım. Pazartesi ve cuma günleri bir düzgün bülten olduğu için e, video çekmiyoruz. Hazır Akkoyunlu sormuşken cevap verelim. Sadece ara sıra güzel maçlar olursa shorts video çekiyorum. Bir dakikalık. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Shorts videoyu da işte atıyorum cuma günü içinse perşembe akşamı bir dakikada iki maçlık bir kupon veriyorum. Veya pazartesi güzel maç varsa pazar akşamından bir dakikalık shorts video çekiyorum. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve videolarımıza beğeni atarsanız cuma ve pazartesi ara sıra çektiğim shorts videolarından da faydalanabilirsiniz. İşte bakalım hafta içi ne yaptık? Tabii ki tüm dünyanın beklentisi gibi Real Madrid Manchester City maçında karşılıklı gol varımızı ana kuponumuza koyduk. Yanına da e, çarşamba günkü Milan Inter maçını iki üç gol olarak aldık. iki elli beş orandan başarılı bir kupon yaptık. Tabii ki şansımızın yardımıyla. Ayrıca Madrid City maçından da üç yirmi orandan maç sonu sıfırdan da ekstra yüz lira üç yüz yirmi lira kazandık. E, daha fazla yatıranlar daha fazla kazandılar tabii. Perşembe günkü maçlardan da Juventus Sevilla ile Roma Leverkusen'i kombinlemiştik. Leverkusen gol atamayınca o kombinimiz yattı. Juventus Sevilla iki buçuk altımız geldi ama Konferans Ligi'ndeki Fiorentina Basel iki buçuk üst ve West Ham Alkmaar maçının karşılıklı gol varını birleştirdiğimizde de yine iki altmış orandan kazandık. Yani üç kuponun ikisi yine başarılı oldu. Yine kârda bitirdik. İnşallah hafta sonu da öyle geçer diyelim. Gördüğünüz gibi uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda tutan yatan kuponlarımızı gösterdik. Oldukça şeffaf bir şekilde devam ediyoruz. İlla her seferinde kazandırıyoruz. Gelin zengin ediyoruz değil. Bazen üç gün iyi gider, iki gün kötü gider. Bazen beş gün çok kötü, şey çok iyi gider ama iki gün kötü gider ama daha sonra iki gün iyi gittiği zaman onu toparlarsınız. Şimdiye kadar gayet iyi gidiyoruz. Oraya da gelip bir bakarsınız uygulamamıza ya da WhatsApp grubumuza. Hoşunuza gitmezse bir ay takılıp çıkabilirsiniz tabii ki. Ama biz uzun vadeli yatırımlar yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü o geldiğiniz ay kötü gidebilirsiniz. Gidersiniz, ondan sonra biz iki ay coşarız. Öyle çok var. Çünkü bir aylığına geliyor, uygulamayı alıyor WhatsApp'ı. O ay kötü gitmişiz. Veya yirmi günün şey otuz günün on beşi kötü gitmiş, on beşi iyi gitmiş, bir gidiyor. Ondan sonra biz coşuyoruz yani. Evet sevgili dostlar, duyurularımızı, hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra maçlarımıza geçelim. Ee, yine ideal tercihlerden güzel böyle gollü olacak maçlardan seçmeye çalıştım. Bakalım hangilerini ideal kupona yazabilirsiniz, hangileri biraz daha riskli kupona yazılabilir, hepsini söyleyeceğim. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Leeds United Newcastle mücadelesi. Tabii ki tek korkum gündüz maçları olması. Biliyorsunuz on üç otuzdaki İtalya maçları, Türkiye maçları ya da on dört otuzdaki İngiltere maçlarında sürprizler çıkıyor. Yani nasıl sürprizler çıkıyor? Burada Newcastle favoridir. Evet alabilir ama var oynarsınız, üst oynarsınız bir sıfırda bitebilir. Ya da ne bileyim e, Newcastle galibiyeti oynarsınız. iki bir Leeds United alır, var gelir, üst gelir ama galibiyet gelmez. Öyle gündüz maçlarında sürprizler çıkabiliyor ama bakalım öyle mi olacak? Bazen de inanılmaz sonuçlar çıkabiliyor. Geçenlerde mesela West Ham'ın bir maçı vardı. Gündüz maçı dört üç bitmişti. iki buçuk üstünü iki on orandan önermiştim. Bakalım burada nasıl olacak? Şimdi uzun zamandır kazanamayan bir Leeds United var. Artık düşme Düştü düşecek yani, artık galibiyet almak zorunda. Şurada kaç maç kaldı? üç maç kaldı. Bu üç maçtan en azından altı puan çıkarmalı, yedi puan çıkarmalı ki ligde kalsın. O yüzden son üç maçın hepsi final niteliğinde oluyor sevgili dostlar. Newcastle Arsenal maçını zaten izlemişsinizdir. Anlatmaya gerek yok. Yine inanılmaz, inanılmaz gollerin kaçtığı, iki kere direğe takıldığı maçta Newcastle Arsenal'e karşı kaybetti ve şu anki durumuna baktığımızda tabii ki üçüncü sıradaki yerini korumaya çalışacak. E, iki takımın da kazanmak isteyeceği bir mücadele olacak. Nasıl oyun oynadıklarını da biliyoruz zaten. Üstüne gelen rakiplere karşı Leeds United de yine evinde tehlike yaratıyor. Yaratmak da zorunda zaten. Newcastle'ın orta sahasında bir tane e, sakat görünüyor. Onun dışında orta saha ve defansta da e, Leeds tarafında özellikle Sinisterra hala yok. Cooper yok. E, ama yine de gündüz maçı olsa da iki takımın da hedefleri doğrultusunda oyuna gireceğini düşündüğümüzde ben iki buçuk üste gidecek bir karşılaşma bekliyorum. bir kırk beş orandan, hatta ilk yarıdan itibaren Newcastle her zaman hızlı başlıyor biliyorsunuz. Leeds United da buna karşılık bir gol bulabilir. İlk yarıdan bir bir ya da iki sıfır başlayabilir maç. Yüksek oran hedeflediğimiz kuponlarda da ilk yarı bir buçuk üstü iki on beş orandan değerlendirebilirsiniz. Karşılaşmanın ideal tercihi iki buçuk üsttür bana göre. Ama dediğim gibi ana kuponda değil de ideal ikide değerlendirebilirsiniz. Tek korkum dediğim gibi gündüz maçı olması sürprizlere gebe oluyor biliyorsunuz. Evet, Almanya'dan ikinci maçımız on altı otuzda Frankfurt Mainz mücadelesi. Bunu da Almanya'dan e, gündüz seansından sadece bu maçı seçtim. Yine iki hedefi olan takım yedinci sıradaki Leverkusen'e hala yetişme şansları var. Son maç özelinde yani bu, bu maçtan son maçlara doğru iki takımın da iki galibiyet alıp önündeki mağlubiyetleri beklemesi gerekiyor. O yüzden hedefi olan takımlar ve uzun zamandır kazanamayan bir Frankfurt var. Mainz da son iki maçtır e, kaybediyor. İki takım da birbirine denk olarak görüyorum ben. İki takımın da baktığımız zaman orta saha ve defanslarında belki birer tane eksik olabilir. E, var yani. Mainz'ın da orta sahasında iki tane kart cezalısı var ama dediğim gibi Mainz takımı özellikle kazanmak için bastıracak Frankfurt'a karşı pozisyonlar bulacaktır. Frankfurt biraz önde oynayacaktır diye düşünüyorum. Bu anlamda tipik bir güzel karşılıklı gol var maçı. Bana göre bir kırk üç, bir kırk üç oranıyla karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz ana kuponlarımızda sevgili dostlar. Ha bir de Wolfsburg maçını seçmişim. Bir sonraki maçımızda Wolfsburg-Hoffenheim mücadelesi. Yine on altı otuzda buradan devam edelim yönetmenim. Wolfsburg tabii yedinci sırada önündeki Leverkusen'in puan kaybı ihtimaline karşı mutlaka kazanmak isteyecek ki Leverkusen Avrupa'da maçı var biliyorsunuz. Dönecek, tekrar Avrupa'ya gidecek Roma rövanşına. Puan kaybetme ihtimali var. Leverkusen puan kaybederse de Wolfsburg kazanırsa hemen ilk altıya kendini atıyor. Hoffenheim'a baktığımızda o da düşmemek için mücadele ediyor ki en korkmamız gereken takımlar şu anda düşmemek için mücadele edenler. Evet, yenilebilirler, illaki düşmemek için kazanacak diye bir şey yok ama mücadeleyi bırakmayacaklardır, maçın içine gireceklerdir. Bu güç de Hoffenheim'de var çünkü önde oynayan ilk, ilk dakikadan itibaren kendi evinde baskı kurmaya çalışan Wolfsburg'a karşı Hoffenheim'ın da e, açık oynayacağını düşünüyorum ben. Çünkü onlar da dediğim gibi düşme potasına yakınlar. Baktığımız zaman Ee, önemli bir şey var mı diye. Defansında Wolfsburg takımının e, iki tane sakatı var. Hoffenheim takımında e, defansında yine e, bir kırmızı kart cezalısı, bir de sakat var sevgili dostlar. Burada Hoffenheim'ın kendi evindeki baskılı oyununa güvenerek ben ev gol bir buçuk üstü almışım sevgili dostlar. Burada VAR'a üste gitmemişim ki gidilebilir. Ona da gidilebilir. Oranı biraz yükseltmek için ben ev gol bir buçuk üste gitmişim. Eee bir elli yedi oranı var. Onu söyleyeyim öncelikle, ev gol bir buçuk üstün bir elli yedi oranı var. Yani evinde Wolfsburg'un bir gol atmasını cepte görüyorum. İkinci gol riskini alıyorum sevgili dostlar bir elli yediden. Ha, onun dışında iki buçuk üstü de not almışım. İdealden güvenmeyenler iki buçuk üstü de bir kırk üç orandan değerlendirebilirler sevgili dostlar. Ayrıca dediğim gibi ilk yarıdan baskılı başlayacak Wolfsburg'un ilk yarıda atacağı bir golü de alabilirsiniz. Oranı da güzel. Hani ilk yarı ev gol sıfır beş üst böyle bir yirmi beş, bir otuz, bir otuz beş açarlar ya. Wolfsburg'un ilk yarıda atacağı bir gole bir elli altı oran açmışlar sevgili dostlar. O yüzden Wolfsburg'un ilk yarıda atacağı bir gol bir elli altı orandan riske edilebilir. Dediğim gibi hiçbir şeye etliye sütlüye karışmayayım diyenler iki buçuk üst alıp çıkabilir bir kırk üçten. Onun dışındaki riskli tercihlerim ev gol bir buçuk üst bir elli yedi ve ilk yarı ev gol sıfır beş üst bir elli altıdan biraz daha riskli alternatif e, kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz diyelim. Evet, gelelim dördüncü maçımız Aston Villa Tottenham mücadelesi. Şimdi Tottenham geçen hafta bizleri yanıltmıştı biliyorsunuz. Yani nasıl yanıltmıştı? Çok gol atıyordu, çok gol yiyordu. Defansında problemler vardı. Crystal Palace'a karşı bir sıfır kazandılar. Tabii Palace'ın tutuk performansının da etkisi vardı. altıncı sırada Tottenham şu anda ve oradaki yerini korumak amacında Avrupa potasında şu anda Konferans Ligi e, sınırında ama tabii ilk beşe de girmek için hala şansı var. Aston Villa'ya baktığımız zaman direkt rakibi Tottenham. Yani onu devirirse puanları eşitliyor. O da Avrupa'ya gidecek. Çok zevkli, iki tarafında hedefi amacı olan bir maç oynayacaklar. Zevkli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Aston Villa da iki maçtır kaybediyor biliyorsunuz. Çok formda bir Aston Villa vardı. Özellikle kendi evinde. Tottenham güven vermiyor. Dengesiz biraz. Deplasmanda da olsa kazanabilir de. Yenilirse de şaşırmayız. Bir anda ilk yarıdan üç sıfır geriye düşüp sonradan üç üçe de getirebiliyorlar. Öyle dengesiz bir Tottenham var biliyorsunuz. Ee, ev sahibi takımda Bailey orta sahadan sakat e, ve Kamara sakat görünüyor. Tottenham tarafında Bissouma, e, kaleci Hugo Lloris'in sakatlığı devam ediyor. Emerson ve Bentancur'un da sakatlıkları devam ediyor sevgili dostlar. Ben beklentime göre zevkli bir maç. Yani oranlara baktığımız zaman üste gitmesi biraz zor gibi görünse de mücadelenin Tottenham'ın geçen maçtaki maçı tutmasının o maça uygun olduğunu ve Aston Villa karşısında bunu yapamayacağını düşündüğüm için maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Risk almaya değer en azından bir otuz beş, bir kırk değil bir elli beş orandan iki buçuk üste gidecek bir karşılaşma bekliyorum ve aynı zamanda Tottenham'ın işte ilk yarıdan itibaren Aston Villa'nın baskılı oynayacağını düşündüğüm için de yine ev gol bir buçuk üst bir golü cepte görüyorum ama biraz daha yüksek orandan e, riskli olarak ev gol bir buçuk üstü de e, kaçmış oranı bir bakalım. bir seksen iki orandan değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bir de Tottenham'ın ilk yarıdaki performansından dolayı, o da şimdi yine aklıma geldi. Wolfsburg'da da örnek vermiştim ya. İlk yarı ev gol sıfır beş üstün oranı şimdi aklıma geldi. Ev sahibi ilk yarı sıfır beş üst bir yetmiş beş oranı var sevgili dostlar. Bunu da mutlaka deneyelim derim ben.
İlk yarı ev gol sıfır beş bir yetmiş beş. Bir kuponumuzda bunu da mutlaka deneyelim. İlk yarıdan Aston Villa'nın bir gol atabileceğini düşünüyorum ben. Bu e, defans problemlerini düzeltemeyen ve ilk yarıdan itibaren baskıyı kaldıramayan Tottenham karşısında Aston Villa'nın bir golünün değerli olduğunu düşünüyorum. İlk yarıda atılacak. Evet, gelelim beşinci maçımız Molde Strømsgodset mücadelesi. Buraya kadar beni dinleyip de e, like beğeni yapmayı unutan dostlarımız varsa sen söyleyince hatırlıyoruz. E, abi arada hatırlat diyorsunuz. Kazakistan'a selamlar Hüseyin Doğan. Like'ları beğenileri gönderirseniz sevinirim. Ben de bir yudum çayımdan alayım. Arkadaşlar beğenileri unutmayalım. Eyvallah Orkun Özer kardeşim, teşekkürler. Ya maç gelir tutar sevgili dostlar. Bunları yıl boyunca anlatıyoruz. Bir maçın, bir takımın, işte Zulte Waregem'imiz vardı hatırlayın. Bu sene otuz kere oynadık, yirmi beş kere kazandık, beş kere bizi yatırdı. Canı sağ olsun. İşte Frankfurt'ta sene boyunca yirmi kere oynamışızdır, on beş kere kazandırmıştır. Yani burada dokuzda dokuz, dokuzda sekiz yaptığımız günler de oldu. dokuzda dört yaptığımız zamanlar da oldu. Ama önemli olan uzun vadede ne yapıyoruz ve iyi niyetli, samimi bir şekilde sizlere izlediğimiz maçları anlatıp tahmin yapmaya çalışıyoruz. Gelir gelmez müneccim değiliz. Hepsinin yüzde elli şansı var sonuçta. Ama emeğimizin karşılığı olarak bu like'ları, beğenileri istiyoruz. Bir de YouTube algoritması gereği bunlar isteniyor bizden. O yüzden. Eyvallah Hasan Tunali kardeşim. Evet. Ee, Bir sonraki maçımız Molde Strømsgodset mücadelesi. Bu Norveç'i de tabii takip etmeye başladık. Kazanmaya da başladık. Hem Bodo Glimt'ten hem Brand'dan hem e, işte Molde'den, İsveç'te Haken'den biliyorsunuz. Yavaş yavaş burada da değinmeye başlıyoruz. Molde'yi iki maçtır kazanıyoruz. Çünkü çıkışa geçti. Aalesund maçında tam istediğimiz skoru bize verdi. Hamkam karşısında da burada önermediğim zamanlarda uygulamamızda mutlaka kullanıyorum. WhatsApp'ımızda zaten kullanıyorum. E, Molde iki galibiyetle birlikte yine sekizinci sıraya tırmandı ama Strømsgodset şu an iyi başlamadı lige. E, Aalesund karşısında kazandıktan sonra kaybetmeye devam ediyorlar. Tabii Molde hücumda çok fazla e, oynadığı için pozisyonlar da veriyor ama burada Strømsgodset çok defansif yapıda duran bir e, takım ve yani dengeli oynayan bir takım, böyle paldır küldür hele de Molde'ye karşı çok fazla saldırabileceğini düşünmüyorum. Ben burada iki sıfır ya da üç sıfırlık bir Molde galibiyeti bekliyorum. Yani Strømsgodset'in gol atması benim için büyük sürpriz olur. Atsa bile en fazla bir tane atar. iki sıfır olmaz, üç sıfır olmaz da iki bir olur, üç bir olur. O yüzden Molde'nin dört buçuk altında birini öneriyorum sevgili dostlar. dört buçuk altında bir derseniz Molde maçına bir altmış oran alıyorsunuz. Yüksek orandan ne yapabiliriz? Bu maçı yüksek orandan değerlendirelim diyenler de risklidir tabii ama iki on oranıyla iki üç gol alabilirsiniz. Dediğim gibi iki sıfır üç sıfırlık galibiyete göre iki on orandan da iki üç gol alabilirsiniz ama dört buçuk altında biri yine ana kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz. Bir aksilik olmazsa gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Spezia Milan mücadelesini yönetmen. Buradan devam edelim. Bu da tehlikeli. Yani şöyle tehlikeli tabii, Spezia ile oynuyor Milan. Nedir ilk baktığınızda Milan kazanır. Milan iki gol atar değil mi? Ama şöyle bir durum var sevgili dostlar. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde Inter'e karşı iki sıfır kaybetti ve bu maçtan üç dört gün sonra yine o maçın rövanşına çıkacak. Doğal olarak aklı orada olacak. Ve Milan'ın neredeyse yüzde yirmi yirmi beşi diyebileceğimiz Leao o maçta oynamadı biliyorsunuz. O oynamadığı zamanlarda Milan gerçekten etkileniyor. Ve Leao şu an sakat durumda görünüyor yine. Ondan faydalanamayacaklar. Belki hafif geçse bile bu maçta risk etmeyeceklerdir. Inter maçı daha önemli. Şu an bu maçı feda edebilirler derken hani yenilirler manasında demiyorum. Sonuçta ligde de şu an beşinci sıradalar. Arkalarındaki Atalanta ve Roma'ya geçilmek istemiyorlar. Hatta kazanırlarsa ilk dörde falan girebilirler. Hani yenilmek için oynayacaklar demiyorum tabii ki ama akıllar orada olacaktır ve sakatlar da var. Özellikle Malik Thiaw işte defansta önemli bir isim. Düzenli forma giymeye başlamıştı. Kart cezalısı. Onun dışında Messias yine e, Krunic'le beraber sakatlığı devam eden isimler. Bennacer yine öyle ve Leao çok önemli. Dediğim gibi bu e, isimlerden yoksun Spezia deplasmanına çıkacak. Spezia'da da defansta önemli bir iki isim sakat olduğunu söyleyelim ama Spezia'nın durumuna baktığımızda buradan mutlaka puan çıkarmak zorundalar. Artık arka arkaya alınan mağlubiyetler sonrasında on sekizinci sıradalar. E, dört maç kaldı ligin bitimine ve mutlaka en az altı puan almalılar ki bu dört maçta öndekilerine puan kaybetmesiyle ligde kalma umutlarını arttırabilsinler. Böyle durumlarda sürprizlere açık olduğunu biliyoruz. Yani nedir bu maçın sürprizi? Milan belki yenemez ama berabere kalabilir. Spezia'nın kendi evinde daha önceki performansını da görmüştük. Hani tamam şu an performansları düşük olabilir ama Inter'i yenmişlerdi birkaç hafta önce, hatırlayın. Ee, tabii ki Inter o maçta çok gol kaçırmıştı. Milan da yine pozisyonlara girecektir. Milan'ın golünden şüphemiz yok ama Spezia bu zor durumdayken ve bu eksiklerine karşı aklı Inter maçında olacak. Milan'a karşı Spezia'nın da bir gol atmasını değerli buluyorum. Ben bir altmış iki oran var. Ana kuponlarda değerlendirilmese biraz riskli kuponlarda alternatifte karşılıklı gol varı bir altmış iki orandan alabiliriz sevgili dostlar. Bir sonraki maçımız hemen çok uzatmayayım. Kulüp Brugge Gent mücadelesi. Belçika Ligi'nde playoff maçlarında biliyorsunuz genelde karşılıklı gol varlar oluyor demiştik. O yönde de gidiyor. Çok fazla karşılıklı gol olmayan maç yok. Ee, baktığımız zaman e, Cercle Brugge Gent'i konuk edecek kendi sahasında ve en son Westerlo'yu beş üç ile geçmişti. Ve Cercle Brugge'un sahasında en son oynadıkları maç da üç iki sonuçlanmıştı. Gent otuz dört puanla lider ama Cercle Brugge'un mutlaka galip gelmesi lazım. İki takımın da oyuna gireceği bir mücadele bekliyorum. Cercle Brugge her ne kadar biraz daha güçsüz, Gent biraz daha kuvvetli gibi görünse de ve daha favori gibi görünse de sevgili dostlar burada Gent'in eksikleri de var. Kritik eksikleri var defansta. Ee, bir tane sakatı var. Orta sahada bir tane sakatı var. Forvetlerinden biri sakat, Depoitre ve bu anlamda Cercle Brugge'un da gol atacağını düşündüğüm için tipik karşılıklı gol var maçı bir kırk beşten alınabilir sevgili dostlar. Cercle Brugge Gent maçından bahsediyorum. Saat on dokuz on beşte oynanacak. Gelelim Borussia Dortmund Mönchengladbach maçına, sekizinci maçımız. Ya burada tabii alınacak oran yok şampiyonluk yarışında. Bayern Münih'ten de daha iyi oynadığını da görüyoruz. Kendi evinde güzel baskılı oyunlar da oynuyorlar. İşte Frankfurt'u yendikleri dört sıfırlık maçı hatırlayalım. Wolfsburg'a karşı daha geçen hafta altı sıfırla kazandılar. Gladbach da bu sene o kadar iyi değil. Özellikle deplasmanlarda kayıpları oynuyorlar ve bu maçta da Thuram ve Plea gibi iki önemli isimlerinden biri sakat, biri kart cezası. Bu durumda Dortmund'a çok e, direnebileceklerini sanmıyorum. Ben Dortmund'un defansında bir tane eksik görünüyor ama buradan nasıl oran çıkarabiliriz diye baktığım zaman tabii galibiyetine oran yok ama ilk yarıdan itibaren baskılı bir Dortmund ve bir sıfır iki sıfır öne geçebilecek bir Dortmund düşündüğüm için ilk yarı bir tercihi sevgili dostlar bir kırk beşten kazandırabileceği gibi maçı ben en az iki farklı kazanacaklarını düşündüğüm için handikap bir riskine de girilebilir. Yine bir kırk beş orandan başka bir tercihim yok burada. İstiyorsanız ilk yarı riskini alıp ilk yarı biri bir kırk beşten alın çıkın. İstiyorsanız maç boyu atacağı iki sıfır, üç bir, dört iki gibi en az iki farklı galibiyetlerinden bir kırk beş oran alabilirsiniz. Handikap bir ile diyelim sevgili dostlar. Gelelim son maçımıza, dokuzuncu maçımız. Evet, Hasan Tunali, o da benimle aynı fikirde demek ki. Evet, dokuzuncu ve son maçımız yine Belçika'dan seçtim. Standard Liège Westerlo. Dediğim gibi yine karşılıklı gol var, iki buçuk üst maçları gibi bunlar. Evet, değerlendirilebilir ama ben burada biraz yüksek oran deneyeceğim. Westerlo'nun e, deplasman performansı bana güven vermediği için son zamanlarda altı maçta da kazanamayan bir Westerlo var ve kendi evinde daha iyi bir Standard Liège olduğu için Westerlo'nun da oyuna girme e, mecburiyetinden dolayı sevgili dostlar. Çünkü o dördüncü sırada ve kazanıp Standard Liège'in önüne geçmek için saldırmak zorunda. Bu da Standard Liège'in içine gelecektir. Bir puanı, yani bir golünü cepte görüyorum Standard Liège'in ve ikinci gol riskini alıyorum ki bir altmış iki oran yapıyor. Ev gol bir buçuk üstü bir altmış iki orandan değerlendirebiliriz. Hatta iki bir, üç bir gibi bir galibiyet de beklediğim için maç sonu bir ve bir buçuk üst iki sıfıra karşı belki gol yemezse diyorum. bir ve bir buçuk üstü de iki sıfır yedi orandan tekli olarak değerlendirebiliriz. Ama nerede? Riskli kuponlarda. Bu son maçım riskli kuponlarda. Şimdi bu dokuz maçın Ee, ne yapılabilir? Şöyle kupon önerisinde bulunalım. Şu anlık, yani önceden hazırlamadım. Mesela erken seanstaki yine öyle geçen hatırlıyorsunuz. Pazar günü sekiz maçta sırasıyla vermiştim. dört kuponun üçü gelmişti. Leeds United Newcastle maçı iki buçuk üstü olursa Frankfurt Mainz maçı geliyor hemen arkasından saat sırasına göre bir kırk beş ve bir kırk üçten iki on oranlı bir kupon elde edebilirsiniz. Daha sonra Wolfsburg maçında mesela iki buçuk üstü alırsınız. Yanına da neye eklersiniz? Yine sırasıyla Aston Villa Tottenham'ın iki buçuk üstünü eklersiniz. Yine iki otuzlara varan bir oran alabilirsiniz. Onun dışında Molde'nin dört buçuk altında biriyle Spezia Milan'ın varını alabilirsiniz. iki kırklara kadar çıkan bir oranı olabilir. Son olarak yedi ile sekizinci maçı alabilirsiniz. İşte Cercle Brugge Gent karşılıklı gol var bir kırk beş. Dortmund'un da ilk yarı biri bir kırk beş. Yine iki, iki on mu, iki beş mi, iki, iki on mu? O şekilde işte bir iki, üç dört, beş altı, yedi sekiz, dört tane kupon verdik. Yine ikisi gelse az da olsa kâr edersiniz. üç tanesi gelirse yine fazla fazla kâr edersiniz sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar benden. Ee, dokuz tane maçla ilgili görüşlerimi bildirdim. İnşallah dokuzda sekiz en kötü yaparız ya da dokuzda dokuz olur. Şans yanımızda olsun. Şans faktörü çok önemli çünkü ne goller kaçıyor. Hafta içi de izlemişsinizdir maçları. Vurdukları gol olsun diyelim. Kupon şansımız bol olsun diyelim. İnşallah yine kazançlı bir gün olur. Birazdan yeniden pazar videosuyla birlikte olacağız. Like'ları, beğenileri mutlaka göndermeyi unutmayın. Uygulamamızda indirip kuponları mutlaka takip edin sevgili dostlar. Ee, sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere efendim. Kupon şansınız bol olsun. Sağlıcakla kalın.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz.